Ya nasıl girelim videoya? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne diyeyim?
Ya git 4. sınıf YouTube videosu. <laughs>
%4'lük bir kesim, ay pardon beşlik bir kesim olduğum için yani bir şey diyemiyorum. Kabul etmezsin zaten.
Bence hiç kesmeyelim. Buradan devam edelim. Haydi başlayalım.
Çok saçma.
<laughs> Ya, ya insanları biraz doğal gözükelim ya, hadi başlıyorum.
Çok saçma.
Şimdi aptallık testi. 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla. Ardından sonuçlarına bak. Ne kadar aptal. He, like atın he. He olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Abone de olun. Ne yapalım Efe?
Soldakine bas.
Tamam.
Kırmızı buton diyor. Kırmızıyla gösterilen değil mi?
De yanımdaki vatandaşın ismi Efe, sınıf arkadaşım. Öyle. 100 abonede soru cevap öyle bir şeyler. Hangisi daha vahşi? Hangisi? Bence bu.
Mouse'u gezdir. Mouse'u gezdir biraz.
Daha önce oynadın mı lan?
Etrafa tıkla biraz. Kedi de.
Ne? Tamam.
Bekle, bu matematik sorusu. Ben yaparım.
Hadi yap bakalım.
11 eksi 5. 5.
<laughs> Ya yap lan. 6 1 7 7 sus lan 11.
Tam dur yapıyorum. 6. Eksi 1 lan. Ya mal 5.
Kes lan 11 4 3.
9. 0 cevap 0. 0.
Ha evet 0.
0.
Evet 0.
3 bile yok.
<laughs> Hangisi daha sulu? Bence bu.
Muz.
<laughs> Kaç tane balık var? 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4.
<laughs> Şurada bak 6 var.
Evet.
6.
7 var.
7 nerede?
Ha 6'ymış pardon.
Hangisi farklı? Bu.
Anam.
Hangisi daha hızlıdır? Hem. Bence mavi. Sence?
Bence de spor araba.
Yani. Hangi sayı daha büyüktür?
66.
66. Rakama tıkla.
Yukarıdaki 9'a tıkla.
Üf, zeki efem benim. Kırmızı yazana tıkla.
Yeşile bas.
Hangisi farklıdır? Matematik işi sende. Koçum.
Tamam dur. 7 artı 6. 7 artı 6.
Yaptın mı gülüm?
7 artı 6 diyorum.
Sen yapmıyor musun lan?
Lan 7 artı 6 cevap o, ona basacağım, o farklı.
Ha, sadece o mu farklı?
Evet, diğerleri 12. O 13.
Ne ara yaptın la? Yazsam mı? Lan. Lan hayır. Hmm, sus. Küçükten büyüğe doğru tıkla.
Solda en küçük var. Soldaki deliğe bak. Soldaki deliğe bak.
Hı hı.
Lan bassana işte otistik.
Sus lan. Köpeğe tıkla. Köpek nerede? Burada. Aa. Köpek. En büyük üçüncü sayı hangisi?
Bekle. 70, 71.
71. Evet, 71. <laughs> Dikdörtgen de kardeş.
Bekle.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Arkadaşlar dikdörtgenin ne olduğunu bilmiyorum. <laughs>
11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11.
9, 10, 11. Tamam. Bir yarışta ikinciyi geçerse kaçıncı olur?
2.
2. Sonucu bulun.
Bekle. Tam benlik.
Şimdi bunları toplarsan 7 oluyormuş. Burası bu. Höbele hop hop hop. Demek ki
Biri 4, biri 3. Bunların biri 4, biri 3. Tamam mı?
hı hı.
Bence üçgen 4.
Bence üçgen 3.
Öyleyse yuvarlak 0 oluyor.
Evet. Cevap 4 mü?
Ama 2 ile 5 de o çok saçma.
Dur lan. <laughs> Harbi.
Salla bir şey. 18'de.
4.
Patlat. Neyi?
Balonu balonu. Mal mısın?
Kediyi basılı tutarsam onu mu basmış sayılırım? Kediyi tutup böyle balona cırmalatsam.
Balonu patlat. Lan mal balonu patlat.
Pat. Pat. <laughs> 30 Ağustos ile 13 Kasım.
Bekle parmaklarımı. Şimdi Ocak, Şubat, Mart.
Ağustos kaç çekiyor? Kasım kaç çekiyor?
Bekle ona bakıyorum. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos 31 çekiyor. Eylül, Ekim, Kasım.
Oo.
Kasım'da 30 çekiyor.
Oo.
Biz o lan Ağustos, Eylül, Ekim 2 ay öyle 61, 64, 13,
He. Oo.
77 nan
Valla <laughs> lan 77 yok.
1 ekledik.
Matematiğine osurayım.
13 ekledik. 14. 2 ay var 60, 74 ve 75.
Bak ben sana söyleyeyim.
75, 75, 75, 75, 75, 75, 75, 75, 75, 75.
7, 17, 30, 47, 7 daha 7, 7, 74, 74.
Lan oğlum Eylül'le Ekim'in hepsi 30 mu? Birisi 31, birisi 30.
Hehe. Sus lan.
Yani 75.
Ben buldum. Senden önce dedim.
3 kez mavi, 3 kez mavi buton, 2 kez kırmızı, sonra yeşil. Tamam. 3 kez mavi, 2 kırmızı, sonra yeşil.
Dur. 1, 2, 3.
2 kırmızı,
He.
1 yeşil.
Oy. Zeki efendim benim. At kaç kere salla lan. 2, 3, 4, 5, 6, 6.
9 saydım. 9. Saydım 9 diyorum.
O piti pit. Lan sen daha önceden oynadın mı?
Hayır şimdi başladığında saydım.
O piti piti.
Bekle ekranımı çevireceğim.
Of zeki.
Şey, İşe yaramadı. Dur.
Şu 5 bozuk. 5 mi ne belli değilse.
3, 2, E, S.
O 2 mi? Emin misin?
3, 2,
Mal o 2 mi?
evet.
<laughs> Bok 2.
Tam 3, 5, E, 2, S.
3, 5, E, S. En alttaki renk hangisi?
Mavi.
Aslında Ne? Sarı olabilir mi?
Sanmıyorum.
Şu en altta kağıt var ya aslında ama onun altında da şey var, tahta var.
Olabilir.
O sayı sayarlar mı ya? Sarı yapak mı?
Mavi bence. Fark etmez.
Lan mavi nasıl oluyor?
En altta mavi var ya, o yüzden.
Lan en altta yeşil.
En altta niye nasıl yeşil? Kör eşek. Sor herkes mavi der.
Lan en altta
Ö, ö, ö.
yeşil.
En altta mavi var. Yorumlara yazsın arkadaşlar.
Sen şu çizgiyi mi diyorsun?
Hayır. Lan yeşilin altında mavi var.
Ya burayı mı diyorsun?
Evet. Oğlum yeşilin altında kırmızı, kırmızının altında mavi var.
Bu ne?
Lan ona bakılırsa masum olsa göstereceğim.
Hmm.
Mavi.
Allah mavi. Üzülme bebe. D E H A D H D H.
Deha. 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 Deha.
Kaç tane şekil var? Bence bunlar iki boyutlu olduğu için bir şekil yok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Oo. Nasıl yaptın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Hayır. Dur. Dur.
Ne lan?
4 tane şekil var. Bir üç, bir üçgen var. Daire var. Kare var. Küp var.
Ne? Ah la.
5 var.
Ne kaç? Dur bir dakika. Şöyle düşün. Bir dakika.
5 tane.
Şöyle kare, prizma, löp, hop, san, he. 4. Bir dakika.
Bak.
Oval 5, üçgen 6, 6.
Lan ne altısı? Üçgen 1, yuvarlak 2, kare 3, küp 4, dikdörtgen 5.
Ama bak prizma bu dikdörtgen prizma bu no- ay dikdörtgen diyorum. Bu kare prizma, bu normal kare.
Lan küp o küp, küp o küp.
Tam 6.
Saydım onu saydım.
Tam 6.
Öf yaz hadi.
Hehe. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9, 9, 9.
9.
Hangi çember daha büyük?
Ortadaki.
Bence de. Efe.
Diğerlerinin karesi büyük. Onlar sence daha mı büyük?
Evet. Lan buna basılmıyor bile. <laughs> Adam asmaca. Rekor oyun. Reklam. Rekor oyun.
Enter'a bas artık.
Oyunu bitirmek için.
Üstteki sola sona tıkla.
Çok mu zekisin? <laughs> Yeşil herhangi bir şeye tıklama. Sonun şu siyah S'sine tıklayayım.
Hayır, yukarıdaki sona tıkla.
Olmuyor.
Nasıl lan?
Baya.
O zaman
Şu siyah kısmına tıklayayım tam.
da
Bastım. Aptallık testini bitirdiniz. Sonucunuzu görmek için tıklayın. Aptal değiliz be.
of.